Gündem Yılmaz. Çok orijinal kalmadı artık yani.
Ve biz burada yurt dışına bağımlıymışız yani.
Tabii, tabii. Bu bey de eğer hakikaten bu işi yapıyorsa aranızdan kendi kanaatimizce en iyinizi seçmeye çalışacağız.
Projemin adı Bebelog. Projem hamile e, anne ve e, bebek sahibi olan e, annelere yönelik olarak e, hizmet veren bir portaldır.
Küresel ısınmaya sebep olan sera gazlarını parçalayan bir makine geliştirdik. Bu dünyada bir ilk. Yaptığımız çalışmalarda noktasal anlamda yoğunlaştırılmış bir enerji kullanarak karbondioksiti parçalayabildiğimizi göstereceğiz.
Projem özellikle e, aranılanı, e, atılı aranılan yapmak. Salsa fabrikaların atıkları, e, konserve fabrikası atıkları, bunlar hep atık yani. Dolayısıyla hem sanayi için, hayvan beslenmesi için bunun yüzde onuna sahip olmak istiyorum, yardımcı olmak istiyorum.
Kimyasal ürünlere alternatif, sağlıklı doğal ürünlerin üretimini e, teşvik edecek fikirler, projeler ortaya çıkarabilirsek dedik. Biz eğitim kurumlarından destek alarak bu bitkilerin bilinçli toplanmasını sağlayacağız. Bunların ekimini, çiftçiler tarafından ekimini teşvik ederek çiftçi için alternatif e, bir tarım şekli, gelir, e, tarım şekli elde edilecek.
Gelir kaynağı.
Alternatif bir gelir, çiftçi alternatif bir gelir elde edecek.
L E D teknolojisini hepimiz biliyoruz gerçi. Ee, günümüzde oldukça yaygın bir teknoloji. Onu kullanarak e, floresan lamba yaptım bir çeşit. En önemli kısmı pazarlama şekli minare lambası olarak tasarladım.
Tuzu her şeyden önce e, işlenebilir bir malzeme haline getirdik. İşledikten sonra e, şu anda tuzda yemek revaçta olan bir konuyu e, tuzda tabak yapmaya başladık. Şu mesela Çankırı antibakteriyel güveci. Bunlar aynı zamanda hepsi antibakteriyel. Yani tuz içerisinde hiçbir bakteri, mantarı barındırmıyor. Biz e, Tuzdano isminde kafeler düşünüyoruz. Bütün mobilyaları, dekorasyonları tuzdan olan yüz adet market açma. Yani tuz, tuz kafe. Adı Tuz Kafe.
Kuru temizlemede öncelikle yirmi seneden beri kullandığımız teknoloji ve kimyasal ürünlerin bu zamandan sonra artık rafa kaldırılması, yeni bir ürünle tanışması. Kombi Klas'ı bulduk. Kombi Klas, kirin yoğun olduğu yerlere artı lekelerin, bu su bazlı lekelerin olduğu yerlere yalnız şu şekilde püskürtme yoluyla püskürtüyorsunuz. Direkt makineye atıyorsunuz. Makine çıkıyor. Her şey ne kir kalıyor ne leke kalıyor.
Ben hemen şimdi buradan Kırmızı Oda'ya gidiyorum. Yarışmacılarla birlikte olacağız. O odadaki heyecanı sizinle paylaşacağız. Bu arada jüri de kararını verecek. Bakalım karar nasıl çıkacak, daha sonra unutmayın. İzleyenlerimiz burada jürinin kararından sonra bir başka karar verecekler. Ama hepsinden önce Kırmızı Oda'nın yolunu tutuyoruz şimdi birlikte. Kendi projenizi bir kenara koyun. Diğer projelere baktığınızda size en sempatik gelen proje hangisi?
Geri dönüşüm olduğu için yani geleceğe ne kadar tasarruf edersek o kadar bizim için daha sağlıklı olur. Yani ben yatırımcı olsam öncelikli olarak bu sektörü değerlendirirdim.
Alternatif yem dedi. Peki alternatif yemi bir kenara koyarsak diyelim o zaman. Size hoş gelen, sempatik gelen proje hangisi?
Arkadaşı beğendim yani. Sanırım.
Böyle diyorsun, komşudan komşuya böyle bir hoşluk, kibarlık var.
Ben sosyal olması sebebiyle e, atıl kenarda duran e, değer olması sebebiyle bayanların toplum hayatına kazandırılması adına e, bayan arkadaşımızın Ayşe Hanım'ın projesinin e, ön özellikle sosyal olması sebebiyle özellikle e, e, dikkatini düşünüyorum.
Ayşe Hanım.
Evet.
Sizin projenizi bir kenara koyduğumuzda sizin favoriniz kim?
Ee, Valla sosyal yönüyle hepsi mükemmel bu arada da sosyal yönüyle Ayşe Hanım'ın projesi fena değil.
Şimdi ledler, e, makine mühendisiyim ben, ledler her zaman ilgimi çekmiştir.
Hı hı.
E, bu bedava bir enerji kaynağı demek. O yüzden herhalde led projemizi e, destekliyorum.
Ne yapıyoruz? Onu da atamadık. Arkadaşlar size bir şey danışabilir miyiz? Çok, çok orijinal kalmadı artık yani.
Ve biz burada yurt dışına bağımlıymışız yani.
Bu bey de eğer hakikaten bu işi yapıyorsa ama belki bu kulvarda kazanamayacak ama orada kazanacak.
Siz şunu okudunuz mu? O Ayşe Hanım'ın.
Orada orada alabilir. Sıcak bakarlar orada.
Vildan Yılmaz.
Evet, alkışlardan anlıyoruz ki jüri kararını vermiş. Biraz uzun sürdü galiba bu sefer. Tartıştınız, konuştunuz. İzninizle e, kararınızı verdiyseniz yarışmacıları buraya davet etmek istiyorum. Kararı kendilerinin yüzüne sizin okumanızı rica ediyorum. Jüri sözcüsü Ali Sabancı Bey.
Benim bu defa.
Evet, büyük alkışlarla peşi sıra hiç bırakmadan yarışmacılarımızı sayacağız. Kamil Kılıç, Kemal Kart, Ahmet Çetin, Ayşe Seyrek Akçan, Ufuk Gösteren, Necmettin Türkoğlu ve Erdal Erol. Kuvvetli bir alkışlar rica ediyorum.
Evet, yarışmacılarımız burada. Jüri burada kararını verdi. Jürimizin sözcüsü Sayın Ali Sabancı. Ben sahneden çekiliyorum. Buyurun efendim.
Şimdi arkadaşlar ben e, bu esasında hakikaten en zor programımız şimdiye kadar. Çünkü diğer programlarda çok kolaylıkla böyle iki üç arkadaşı eleyip sonra elediklerimizin dışındakilerin arasından seçebiliyorduk. Paranızdan kendi kanaatimizce en iyinizi seçmeye çalışacağız. Bir diğerinde öğrenci arkadaşlarımız seçecek. Bizim seçimimizde hocalarımızın da katkısı oldu doğal olarak. Çünkü açıkçası her dediğiniz şeyi çok iyi anlayamadık. Ee, bazıları bizim bilgi seviyemizin üzerinden geçti. Şimdi önce <laughs> Erdal Bey sizden başlamak istiyorum. Ee, açıkçası biz sizin sunumunuzda biraz fazla inanbe var diye düşündük. Ee, ve yani bu yeni temizleme sisteminin sağlığa uygun olduğu amcanız, kimyager amcanız tarafından teyit ediliyor. Ee, ha bu arada iki adım geri atayım. Uzun senelerdir bu sektörde olmanıza rağmen böyle bir buluşu e, evraklayamamanız ve bir iş planı dahilinde düşünememeniz bizi biraz e, belki de bu işe biraz daha profesyonel bakmanız gerektiğini düşündürdü bize. Çünkü her şey var sizde. Yani teknik tecrübe var, deneyim var. Bu arada bunu nasıl pazarlamakla ilgili bir sorun da yok. Çünkü siz sonuçta bu komitenin başındasınız ATO'da. Maalesef sizi elemek zorunda kaldık Üstad yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kusura bakmayın.
Yo, estağfurullah.
Erdal Bey için büyük bir alkış istiyoruz.
Ama teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Ayşe Hanım sizi de eledik. Ama elemeden evvel şöyle güzel bir e, en azından bir umut ışığı açalım. Ali Hocam'ın bir önerisi var. Acaba bu proje e, boyutlarına baktığında, hedeflerine baktığında bir UNESCO projesi olabilir mi? Muhtemelen siz bu istikameti düşünmemiş olabilirsiniz. Sizi bu yani so, ya abla sosyal proje yaptın ne biçim proje bu diye değil. Bu an, şey, yarışmanın kulvarına tam uymadığı için elemek zorundayız.
Evet.
Ama rica ediyorum bunu Ali hocamla birlikte takip edelim.
Tabii ki yani Türkiye'de bir milyon iki yüz bin girişimci varmış ve bunun sadece seksen bini kadın.
Vay, benim konuşmalarımı dinliyorsunuz yani.
Evet.
Hayır, bu Sayın Hisarcıklıoğlu ifade.
Ayşe Hanım için büyük bir alkış rica ediyorum. Ee,
Şimdi Necmettin Bey senden de izin isteyeceğiz abi. Yani burada da bu yemekler biraz tuzlu bizim için. Evet, tuz hayatımızın önemli bir parçası. Şeker de öyle. Ama yani sonuçta bu bir yarışma üstad. Senin fikrin iyiydi. Yurt dışında tuz değil ama buzla ilgili böyle biliyorsun uygulamalar var. Eminim araştırmışsındır. Otelleri var, restoranları var, barları var. Ee, ama yarışma olduğu için, elememiz gerektiği için sana veda etmek zorundayız Necmettin Bey. Çok teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ediyoruz Necmettin Türkoğlu.
Sağ ol.
Ya şimdi nasıl yapacağız bu işi? Peki. Şimdi bir şey açıklamam lazım. Ee, şimdi geldiğimiz safhada e, projeyi bize aynı zamanda inandırmış olmanız da çok önemli. Yani bu projenin olmayacağı manasına gelmiyor bu. Onun için lütfen bunu böyle bundan sonra dinleyin. Tabii böyle deyince e, Bebelog'dan başlayalım. Bebelog projesi sizin ne kadar bilgili ve kararlı olduğunuzu gösteriyor. Ama sonuçta bu bir inovasyon projesi, bir fikri mi var, pardon, yarışması. Burada yeteri kadar inovasyon olmadığını düşünüyoruz. Ama bir de içimizde şöyle bir rahatlık var. Sizin yaptığınız iş o kadar eğer e, ticaretlendirilirse anlatması o kadar kolay.